1983 yılında Ohio'da yaşayan bir hemşire, gece nöbetindeyken evdeki sabit telefonu çalmaya başladı. Ancak sorun şuydu, o sırada evinde kimse yoktu ve telefon hattı hastaneye bağlı değildi. Kadın, ertesi gün gittiğinde telesekreterde bir mesaj buldu. Kaydedilen ses sadece birkaç kelimeden oluşuyordu. "Ben iyiyim, endişelenme." O an sesin bir hafta önce trafik kazasında ölen kardeşine ait olduğunu fark etti. Yani teknik olarak o arama hiç yapılmamıştı. 1983 yılında Ohio'da yaşayan bir hemşire, gece nöbetindeyken evdeki sabit telefonu çalmaya başladı. Ancak sorun şuydu, o sırada evinde kimse yoktu ve telefon hattı hastaneye bağlı değildi. Kadın, ertesi gün gittiğinde telesekreterde bir mesaj buldu. Kaydedilen ses sadece birkaç kelimeden oluşuyordu. "Ben iyiyim, endişelenme." O an sesin bir hafta önce trafik kazasında ölen kardeşine ait olduğunu fark etti. Yani teknik olarak o arama hiç yapılmamıştı.